Antalya derbisi, evet, Alanyaspor'la oynayacağımız maç. Alanyaspor da çok değerli bir kulübümüz. Ee, İnşallah tabii ki biz galibiyet alırız e, diye ümit ediyoruz. Her şeyden önce iyi bir maç olmasını temenni ediyoruz. E, İddialıyız. Yani ligde iddialıyız. E, Alanyaspor'la oynayacağımız maç da bizim için çok önemli. İkinci yarının hemen başı. Çünkü ikinci yarı hedeflerimiz çok ciddi. İnşallah üç ya da yedi arasında bir e, yani ilk yedinin içerisinde tamamlamak istiyoruz bu ligi. Avrupa Kupaları içinde elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Yine Türkiye Kupası ile ilgili iddiamız var. Bizim için, şehrimiz için e, çok önemli. Bundan üç sene önce bir final e, kaçırdık. E, Ama inşallah e, e, bu sene Türkiye Kupası iddiamız da sürecek.
Antalya'ya bir kupa getirmek istiyorsunuz herhalde.
İnşallah. Hedefimiz bu.